Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce ifadeler dersinde tekrar birlikteyiz. She got cold feet. She got cold feet. Son anda vazgeçti. My family comes before my career. My family comes before my career. Ailem kariyerimden önce gelir. It doesn't count. It doesn't count. Bu sayılmaz. Don't mess with me. Don't mess with me. Benimle uğraşma. I can't say for sure. I can't say for sure. Kesin bir şey söyleyemem. It is pointless. It is pointless. Bu çok anlamsız. I will swing by. I will swing by. Uğrarım. Workout keep you in shape. Workout keeps you in shape. Spor yapmak seni zinde tutar. I am not aware of his presence. I am not aware of his presence. Be aware of bir şeyin farkında olmak demektir arkadaşlar. Haberi olmak yani. Burada olumsuz olduğu için onun varlığından haberim yoktu. Daha doğrusu yok arkadaşlar. Yani burada geniş zaman olduğu için yok. You are no picnic. You are no picnic. Hiç kolay biri değilsin. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu ifadeleri arkadaşlar benimle beraber bir defa tekrar etmenin yerine siz kendiniz videonun sesini kapatıp bir kere de kendiniz sesli olarak söylerseniz birisini anlatır gibi bunun çok faydasını görürsünüz. Hem konuşmanızı hem de öğrenme açısından pekiştirme maksatlı olduğu için çok kalıcı olacaktır arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.